Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda Antalya'daki çiftçilerin yanında yer alan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep'li depremzede çiftçileri de yalnız bırakmadı. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Seda Özel, Bitkisel Üretim ve Eğitim Şube Müdürü Saadet Tuğrulay, Doğal Yaşam Parkı Şube Müdürü Veteriner Hekim Aygül Arsun'la Tarımsal Yapılar ve Sulama Şube Müdürü Naci Şentürk, köylerde hayvan sağlığı, veterinerlik hizmetleri, bitkisel üretim ve tarımsal sulama alanında yapılabilecek çalışmalar için ön inceleme yaptı. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Seda Özel, Başkan Muhittin Böcek'in talimatıyla Gaziantep'te depremden yoğun zarar gören 15 köyde inceleme yaptıklarını söyledi.
Özellikle dağ köyleri ve durumu daha kötü olan, maddi açıdan sıkıntı yaşayan köylülerimizi tespit ettik. Ve buradaki ihtiyaca istinaden arkadaşlarımıza gerekli çalışmaları yaparak gerekli desteklemeleri yine başkanımızın talimatlarıyla gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla hayvancılık yoğunlukla yapılan bir bölge. Hayvancılığın yanı sıra soğan, patates gibi tarla bitkileri ve buğday, mercimek gibi de yine baklagil ve buğdaygiller yetiştirmekteler. Şu an için üretimde herhangi bir aksama tespit etmedik. Bundan sonraki ihtiyaçlarının belirlenmesiyle ilgili her zaman çiftçimizin yanında olacağız. Antalya'daki çiftçilerimizin yanında olduğumuz gibi buradaki depremzede çiftçilerimize de elimizden gelen desteği yapacağız.
Küçük ve büyükbaş hayvancılık yapılan köylerde ahırların yıkıldığını belirten Doğal Yaşam Parkı Şube Müdürü Veteriner Hekim Aygül Arsun, elimizden gelen bütün desteği yapacağız dedi.
Burada Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak tarımsal konularda, hayvancılık konusunda çiftçimize nasıl destek oluruz, onun için geldik. Bir ön inceleme yaptık. Köylerimizi dolaştık. Bu incelemeler sırasında daha çok yıkılan ahırları tespit ettik. Küçük ve büyükbaş hayvancılığı yapılan köylerimiz var. Burada yıkılan ahırlarda telef olan hayvanlarımız var. Tabii bu konuda veteriner hekimlerden oluşan ve veteriner teknik personelden oluşan bir ekiple sahaya geleceğiz ve köylümüze veteriner hekimlik anlamında önleyici hizmetler, iç dış parazit mücadelesinde nasıl destek olabiliriz? O konuda yardımcı olacağız ekip halinde.
Binalardaki yıkımın aksine mahsul olarak büyük bir zarar oluşmadığını söyleyen Bitkisel Üretim ve Eğitim Şube Müdürü Saadet Tuğrulay ise bundan sonraki aşamalarda sıkıntı yaşanabileceğini öngördüklerini belirtti.
Yaklaşık bölgede 15 tane köyü taradık. Bir kısmı taban arazideki köylerimiz, diğerleri de dağ köyleriydi. Gözlemlediğimiz hakikaten hani binalarda büyük Yıkım var ama mahsul olarak herhangi bir zarar görmemişler ama çiftçi bundan sonraki aşamalarında sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda ürünlerini öğrendik tabii. Bu bölgede yetişen silajlık mısır, işte soğan, sarımsak, fıstık ve pancar gibi ürünler yetiştirdiklerini, bunlar için hazırlıklarında sıkıntı çekebileceklerini söylediler. Biz de bu anlamda bir desteğimizi hazırlamak, ön çalışma yapmak için buradayız zaten. Onları tespit ettik.
Tarımsal Yapılar ve Sulama Şube Müdürü Naci Şentürk ise ovadaki köyleri ve kırsal kesimdeki köyleri incelediklerini ifade etti.
Tarım İlçe Müdürlüğü'nden de bilgiler aldık. Çiftçilerin depremden dolayı depolamış olduğu yerlerdeki sulama ekipmanlarında önemli ölçüde kayıplarının olduğunu tespit ettik. Antalya'ya döndüğümüzde bununla ilgili çalışmaları yapıp çiftçilerin kayıplarını bir nebze olsun giderebilmek amacıyla gerekli alet, ekipman, boru, malzeme desteği yapmak üzere çalışmalarımızı yapıp önümüzdeki hafta burada çiftçilerimize malzeme yardımı yapmayı düşünüyoruz.